Dostlarım herkese selam. Emre ben, Casino Pompa kanalındasınız. sekiz K ile düştük Pragmatic Lightning ruletine. Umarım güzel kazançlı bir video olur. Şimdi şöyle pulumuzu elliye alalım. Hemen otuz üç ve bir komşularına ilk bahsimizi alalım. yirmi üç altı yirmi beş sol alttan son attığı rakamları görebilirsiniz. yirmi üç altı yirmi beş yapmış. Ne yapacak? Senaryo belli. bir otuz üç komşuları. Hadi oğlum. İlk elden üzme beni. Şarjımız da azalıyor. Dur orada. yirmi olur. Birin bir yanı. Süper olur hem de. Harikasın. Listenin başındayız. yirmi yirmi üç altı. yirmi yirmi üç altı. Öncelikle şu bahsi tekrarlayıp otuz iki komşularına da bahsimizi alalım abi. Böyle güzel oldu. Daha garanti bir bahis olsun. İkinci beklediğim sayı otuz iki komşuları. İlk beklediğim sayı yine bölge tekrarı olabilir. Hadi bakalım. X'lerde dokuzda yokuz. Ama on dokuzda elli x varız. Gelirse müthiş olur. yirmi üç olmaz abi ya. Bir yanda kaldı, şuna bak. Oh, kötü oldu. yirmi üç, yirmi, yirmi üç. yirmi üç, yirmi, yirmi üç. Ne yapıyoruz? otuz iki ve on beşe tekimizi atıyoruz abi. Komşularına da basıyoruz. Sonra sağlam bir X gelmesini bekliyoruz. Hadi oğlum yak bir X. otuz iki on beş. otuz iki on beş. otuz iki on beş. Abi biz bu X'lerde niye olmuyoruz ya? Şansımıza tüküreyim. Hadi bir otuz iki. otuz iki! on beş de olur lan. on beş de olur lan. Süper oldu. <coughs> Mükemmel aldık kırk altı K. Of. Şimdi beş yirmi üç. Tekrar şuradan bir komşularına sağlı sollu bahsimizi alalım. Böyle iyi abi. Hadi bakalım. dokuzda efsane varız ya. Hadi lan bir dokuz atman yok mu?
Git biraz daha ya. Git biraz daha. İki yanı dolu. Şuna bak. <coughs> yirmi dokuz, on beş, yirmi üç. Şöyle dokuz, on sekiz komşularına. Hadi oğlum. Hadi dokuz, on sekiz komşuları. X'lerde yine yokuz. Lan abi bu nasıl bir şanssızlık ya. <coughs> Hadi oğlum dokuz on sekiz komşuları. Dur abi gitme ya. Şuna bak. on ikide yokuz ve X kaçtı. Çok kötü. on iki, yirmi dokuz, on beş son üç rakam. Tekrar şöyle bir komşularını alacağız. Sağlı sollu. Hadi oğlum. Bir komşuları, bir komşuları. Ağzımızla çağıralım. Bir komşuları. <coughs> Bir de yüz x var şu an. Oğlum hadi lan bir bir at be. beşte, beşte de varız abi. Son anda ucundan aldık. Of. Son anda döndük. on iki beş. on iki beş. beş on iki arkada yirmi dokuz var. Israr ettiği bölgeye devam abi. yedi komşuları. Hadi oğlum. Şöyle. yedi, yirmi dokuz, yirmi sekiz. yedi, yirmi dokuz, yirmi sekiz. Hadi oğlum. yedi, yirmi dokuz, yirmi sekiz. Yine yokuz X'lerde, şuna bak. Hadi oğlum. yirmi sekiz! yirmi sekiz lan! Adamsın lan sen. Of, mükemmel ötesi oldu. Abi şu üç yüz lirayı yirmi sekiz, beş, on iki üçe atalım. Tam yüz yirmi K'da duralım. Hadi oğlum şuradan da bir tek atmamız yok mu? Gelmezse kaçıyoruz.
Oo, süper oldu, süper. sekiz K'dan yüz yirmi bine ilaç oldu var ya. Instagram adresim Casino Pompa. Telegram grubum herkese açık. Yorumda hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Sohbet ortamı, her türlü sorunuzda ulaşıp yazabilirsiniz. Hem Instagram'dan hem Telegram'dan. on iki. Şuna bak. üçün iki yanı. Sağlık olsun. Alacağımızı fazlasıyla aldık. Kazandığımız gibi durmasını da bilelim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.